Evet, e, şu anda e, Kemer Tekirovaspor kalecimiz Hasan Demir yanımızda. Hasan, e, altı haftayı geçirdik. Takım on üç puanda, iyiye giden bir e, görüntü çiziyoruz. üçüncü sıradayız. E, ilk hafta hakkı, altı hafta hakkında düşüncelerin neler?
Ee, sezona kötü bir başlangıç yapmış olabiliriz ama e, şu anda iyi bir durumdayız.
Hı hı.
Günden güne yükselen bir oyun grafiğimiz var.
Hı hı.
Takım olarak çok iyi çalışıyoruz.
Hı hı.
Teknik heyet sağ olsun.
Hı hı.
Sezon sonunda da şampiyon olan taraf biz olacağız inşallah. Yani kupayı Kemer'e getireceğiz diyebiliriz.
Bu, bu hazırlıkları, bu düşünceler içerisinde hazırlıklarınıza devam ediyorsunuz.
Aynen.
Ee, evet.
Fedakarlık yapıyoruz işte. Çalışıyoruz.
Hı hı.
Herkes burada bir aile olduk. Aile ortamı var güzel bir şekilde.
Güzel bir şekilde.
Yani,
Takımda e, gençler var. Bu sene tabii yeni bir takım oluşturuldu. Yaklaşık yirmi beş yeni transfer oldu. E, bunların içerisinde genç arkadaşlarımız var. Eskiden olup da tecrübe olup e, daha sonra tekrar aramıza takım, katılan arkadaşlarımız var. Takım içerisindeki ortamdan kısaca
yani iyi- çok iyi bir aile ortamı oldu burada.
hı hı.
Yani büyüğüyle küçüğüyle herkes çok iyi çalışıyor.
Bir uyum içerisindeyiz diyorsun.
Bir uyum içerisindeyiz. Çok çabuk kaynaştık zaten sezon başından bu yana.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah meyvesini yiyeceğiz sezon sonuna kadar yani.
Evet. Başkanımız dün e, ufak bir operasyon geçirdi.
Aynen. Buradan da çok geçmiş olsun diyorum başkanıma. İkinci operasyonunu geçirdi. İnşallah en kısa zamanda aramızda görmek istiyoruz onu da.
Teşekkür ediyorum Hasan.
Rica ederim abi.